Evet dostlar, neredeyiz? Evdeyiz. Ne yapıyoruz? Bayrama hazırlık yapıyoruz tabii ki. Şekerparemiz hazır. Gördüğünüz gibi şerbetini döktük ve dinlenmeye bıraktık. Ve burada da ne var? Muhteşem bir kadayıf var efendim. İçi cevizli, bol cevizli, sütlü kadayıf. Maşallah, sesi duyuyorsunuz değil mi dostlar? Maşallah maşallah. Evet dostlar. Bayramda tatlı menümüz bu şekilde arkadaşlar. Bol bol tatlı yiyeceğiz arkadaşlar bayramda. Maşallah maşallah maşallah. Evet dostlar. Her zamanki gibi tatlımızı, tatlılarımızı evde yapıp sonra sunum yapıp afiyetle yiyoruz arkadaşlar. Hepimize afiyet bal şeker olsun. Evet. Şu an kadayıfımızın sütünü döktük üstüne. Şu an dinlenmeye bıraktık. Çekecek tabii ki. Maşallah. Tüm dostlara hayırlı bayramlar diliyorum. Hayırlı tatiller diliyorum arkadaşlar.